Deprem bölgesi ve depremden sonra depremden sonra e, tuvalet yok, çadırlar yetişmedi.
Hı hı.
E, büyük de bir sıkıntı var aslında şöyle fotoğrafa baktığımız zaman.
Depremden sonra eee, bir sıkıntı yok aslında. Allah devletimize zeval vermesin. Yetiştiler. İlk günden başla, ilk gününden beri, ilk saatinden beri tamam.
Şimdi o zaman şurada o şu tuvaleti bir gösterebilir miyiz arkadaşlar?
Yetiştiler.
Ya arkadaşım ben daha iyi.
Şimdi afet afet zamanında biz bakmayacağız buna.
Hı hı.
Biz birbirimize yardımcı olacağız. Biz bak Allah rızası için ben kızımı enkaz altından çıkardım.
Oluyoruz bakın. Hı hı.
Burada köylere erzak taşıyorum.
Tam ekran yapalım.
Köylere erzak... Bak bu, bu durumda üstad e, şeye bakmayacağız. Tuvalet var mı? Yardım var mı? Değil. Hepimiz. Bak ellerimize bakın. Tamam, biz burada çabalıyoruz. İnsanlara, vatandaşa e, hizmet etmek için bir saniye bir saniyedir. Bir saniye bir can demektir.
Evet. Hı hı.
Burada Hatay yok oldu.
Hı hı.
Sadece Hatay değil, on ilimiz.
Evet.
on ilimiz yerle bir oldu. Allah'tan gelen her şeye eyvallah diyeceğiz. Buna da şükür.
Tedbir alsaydık bu olmazdı.
Buna da şükür. Tedbir Allah, tamam tedbir ta, tedbir e, bizden, takdir Allah'ın.
Tedbir, önce tedbir.
Tedbir alırız ama burada burada bu doğal afettir.
Tedbir. İşte tedbiri almadık. Ee, sonra şu yaşananlarda bakın görüyorsunuz. İnsanlar buralarda yaşamak zorundalar.
Efendim ben size şunu söyleyeyim.
Tam ekran verelim.
Sadece sadece eğer Hatay'da olmuş olsaydı tamam, burada tamam derim size. Tedbir tamam alınması gerekiyor. Her yerde, her yerde.
Alınmadı işte. Alınmadı. Kaç kişi öldü sizce Hatay'da?
Onu Allah bilir. Ben bilemem.
Çok öldü. Çok insan öldü. Sizi anlıyorum.
Şimdi zaten bizim de anlatmak.
Sizi anlıyorum. Sizi anlıyorum.
Hı?
Sizi anlıyorum. Ama şu tabloyu bu ülke hak etmiyor. Bu insanlar hak etmiyor.
Üstad, ben size şunu söyleyeyim. Ben size ben size şunu söyleyeyim.
Keşke, keşke böyle olmasaydı diyorum.
Olaya siyasi yaklaşmayın lütfen.
Siyasi yaklaşmıyoruz.
Rica ediyorum size.
Biz gördüğümüzü görüyoruz.
Bu tamam.
Bakın.
Bir